Ateş ölçüldükten sonra da maskeleri takdim ediliyor ve daha sonra da resepsiyon bölümüne ilerliyorlar. Tabii bu arada el dezenfektanlarını da kullanmayı ihmal etmiyorlar.
Antalya, Bodrum, Çeşme. Sahiller 1 Haziran'a hazırlanıyor.
Giriş kısmında bir görevli bekleyecek. Görevli eğer maskeniz yok ise maske verecek size.
Turizm sektörü Haziran ayı ile birlikte eski günlerine dönmek için gün saymaya başladı. Yasakların kaldırılmasının ardından birçok turizm bölgesinde hazırlıklar hızlandı.
Her mesafe arasında 1,5 metrelik bir uyarı tabelasının arasında 1,5 metrelik bir mesafe var.
Salgın sonrası yeni düzende müşterilerin sağlığı için birçok tedbir alındı. Müşteriler kumsala maskesiz giremeyecek. Sosyal mesafe kuralı geçerli olacak.
Giriş ve çıkış noktaları ayrılacak burada. Neden? Karşılıklı teması engellemek maksadıyla.
Antalya'nın Konyaaltı sahilinde sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uygun olarak halk plajında düzenleme yapıldı. Plajda araları 1,5-2 metreyi bulan 9 metrekarelik özel alanlar oluşturuldu. Şezlong ve şemsiyeler de sosyal mesafe kuralına göre yerleştirildi.
Deniz alanında da yüzme alanları sınırları içerisinde 2 ila 3'er metrelik mutlaka o mesafeleri koruma mecburiyetindeyiz.
Burası da Çeşme'nin Ilıca plajı. Belediye ekipleri sahili 1 Haziran'a hazırladı. Sosyal mesafe locaları oluşturuldu.
1,5 metre yandan, önden de 2 metre mesafede herkesin sosyal mesafesini koruyacağı şekilde hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz.